Don't know me. You're too old. Let go. It's over.
Selamlar arkadaşlar, ben Murat. Bu videomuzda sizlerle birlikte bir günde yüz T L para kazanabileceğiniz çok güzel bir siteyle daha karşınızdayım. Videoyu kesinlikle sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Göstereceğim yöntemlerle sizler de bir günde yüz T L'ye kadar para kazanabilirsiniz. Videonun başındayken kanalıma abone olmayı ve bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. O zaman lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet, öncelikle sitemizin ismi CoinRise. Açıklamalar kısmında buranın kayıt linki bulunmakta. Sizler de kesinlikle benim referans linkimle buraya kayıt olmayı unutmayın. Register butonuna tıkladıktan sonra bir mail adresi girip Next butonuna tıklayarak mail doğrulamasını tamamlamanız gerekiyor. Ardından şifrenizi belirledikten sonra login butonuna tıklayarak hızlı bir şekilde girişinizi sağlayabilirsiniz. Ben kayıtlı olduğumdan dolayı öncelikle girişimi sağlıyorum. Evet, gördüğünüz kadarıyla site içerisinde girişimi sağladım. Sağ üst bölümde hediye butonu bulunmakta. İsterseniz günlük hediyelerinizi buradan alabilirsiniz. Ben şu anda daha almayacağım. Sizler de isterseniz buradan alabilirsiniz. Calculator kısmına tıklayarak buradan yatırdığınız paralarla ne kadar para kazanacağınızı hesaplayabilirsiniz. Site yatırımlı olduğundan dolayı herhangi bir yatırım tavsiyesi vermiyorum. Yatırım yapacaksanız kendi iradenizle yapmanız gerekiyor. Ben buraya uzun zamandır yatırım yapıyorum ve sistem ortalama bir senedir açık. Örneğin buraya yüz dolar yazıyorum. Calculate kısmına tıkladığımda günlük olarak ne kadar para kazanacağımı ve nasıl para kazanacağımı bana detaylı bir şekilde burada gösteriyorlar. Buradan çıktıktan sonra gördüğünüz kadarıyla invite bölümü bulunuyor. Buradan arkadaşlarınızı davet ederek para kazanabilirsiniz. Bu sistem bayağı davete özen gösteriyor. Yani sizler de arkadaşlarınızı davet ederseniz emeğinizin karşılığını alırsınız. Bilginiz olsun. Ee, buradan tıkladıktan sonra kopya butonuna tıklayarak arkadaşlarınızı davet edebileceğiniz linkinizi alabiliyorsunuz. Copy Trading butonuna tıklayarak burası yakında gelecek. Simülasyon butonuna tıklayarak da burada gördüğünüz kadarıyla kaldıraçlı işlem mantığıyla Bitcoin'in kalkışını, inişini, işte son numarasını vesaire tahmin edebiliyorsunuz. Buradan da çıkıyorum. Çıktıktan sonra Top Trade kısmında gördüğünüz kadarıyla B T C bölümü vesaire var. Market datalarını da buradan görüntüleyebiliyorsunuz. Convert butonuna tıkladıktan sonra buradan para birimi dönüştürme işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi bizler için önemli bölüme gelelim. Buradan sizler de sayı tahmin ederek para kazanabiliyorsunuz. Gördüğünüz kadarıyla burada mesela green, purple ve red butonları bulunuyor. Şuradan Telegram kanalımı açıyorum. Gördüğünüz kadarıyla şu anda yeni işlemler burada paylaşılıyor. Şu anda trade'ler kazanılıyor. Sizler de bu trade'lere katılabilirsiniz. Mesela şu an e, bu trade'in sonucu güzel olarak gelmiş. Sizler de bekleyebilirsiniz. Bakalım şimdi yeni bir trade geldikten sonra burada sizlerle birlikte on dolar basacağım. Hesabımdaki bakiyeyi de zaten görüyorsunuz. Ortalama bin dolarlık bir yatırım var buraya. Sizler de buradan rahat bir şekilde kazanabilirsiniz. Bakalım hangi sayıyı tahmin edecek. Evet, Telegram'a tekrardan giriyorum. Aşağı doğru indiğimde gördüğünüz kadarıyla şu anda trade yeşil olarak bizlere bildiriyorlar. Siteye tekrardan geri döndüğümüzde green'i seçiyorum. Trading butonuna tıklıyorum.
E, şu anda saniye doluyor herhalde. Evet, kırk saniye geçtiğimizden dolayı doldu. Birazdan tekrardan bekleyeceğim. Bakalım olacak mı? Evet, gördüğünüz kadarıyla bir dolarımı buraya yatırıyorum. Trading e, butonuna tıklıyorum ve trading'e tıkladıktan sonra hesabımdan bir dolar çıkıyor. Bakalım yeşil gelecek mi? Bekliyoruz birazcık. on dokuz saniyelik bir süremiz var. Bu saniye bittikten sonra tekrardan videoyu paylaşacağım. Evet, gördüğünüz kadarıyla bir saniye kaldı. Bakalım kazanıyor muyuz? Evet, kazandık. Yeşil butonu geldi ve bir doksan beş dolar buradan para kazanmış olduk. Sizler de Telegram sinyal grubundan buradaki sinyalleri alabilir ve para kazanabilirsiniz. Win yazıyor zaten. Ben de kazandım. Öncekinden de win yazmış. Önceki turda da kim oynadıysa burada kazanmış. Sizler de buradan kazanabiliyorsunuz. Buraya istediğiniz doları yazdıktan sonra trading butonuna tıklayarak dolar yatırma işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. News butonuna tıklayarak güncel haberleri ve paylaşımları buradan görüntüleyebilirsiniz. Burası şu anda yükleniyor. Gördüğünüz kadarıyla internetim birazcık yavaş. Assets bölümüne tıklayarak da hesabınıza para yatırma ve çekme işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Recharge butonuna tıkladıktan sonra T-, U S D T veya T R X olarak buradan para yatırma işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Örneğin yüz elli dolarlık bir yatırım butonuna tıkladıktan sonra şuradaki cüzdan numarasını kopyalayıp borsanızdan çekim butonuna tıklayarak hızlı bir şekilde yatırma işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Buradan geri butonuna çıktığımızda örneğin diyelim ki paranızı çekmek istiyorsunuz. Withdraw butonuna tıklayıp istediğiniz parayı buradan çekebilirsiniz. Örneğin buraya on dolar yazdıktan sonra hızlı bir şekilde paranızı hesabınıza çekebiliyorsunuz. Withdraw adresinizi girdikten sonra Submit butonuna tıklayarak para çekme işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadar da açıklamalar kısmında sitenin linki bulunmakta. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.